Selamlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Havit'in yeni piyasaya sürmüş olduğu bir mouse'u inceleyeceğiz. Bu mouse hem kablosuz olmasıyla hem de tam 8000 Hz'lik bir yenileme hızı sunmasıyla ön plana çıkıyor. Açıkçası ben de uzun zamandır 8000 Hz'lik bir mouse incelememiştim. Benim için de güzel bir tecrübe olacak. Bugünkü videomuzun konuk ürünü ise Havit Gamenote M5 Pro Superlight olacak. Bendeki siyah renkte ancak beyaz rengi de bulunuyor. Lafı da çok fazla uzatmayacağım dostlar, hemen kutu tasarım ve kutu içeriğine geçeceğim ama ondan önce her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve tabii daha fazla destek olmak isterseniz de katıl butonu sayesinde veya bu videoya alakalı bir yorum bırakarak da yine bana destek olabilirsiniz. Ve tabii hype puanı atarsanız da bu videonun öne çıkmasını sağlarsınız. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre dostlar, kutu saklamayı sevenler için kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, kutumuza ilk baktığımızda Havit'in burada klasik kutu renklerini görebiliyoruz. Siyah ve gri tonları kutumuza hakim durumda. Ön kısımda mouse'umuzun kendisini, üst kısımda Havit logolarını ve birkaç tane teknik detayı görebiliyoruz. Burada mouse'umuzun 3 farklı modda kullanılabildiği, manyetik şarj standından ve 8000 Hz'lik yenileme hızından bahsedilmiş. Yine alt kısımda mouse modelini görebilirken sol altta da oyuncu seviyesi bir sensör kullanıldığından bahsedilmiş. Yan kısımda baktığımızda burada Havit logosunu görebilirken arka kısımda üretici bilgilerini ve teknik detayları görebiliyoruz. Merak eden arkadaşlar videoyu bu kısımda durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilir. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Kutu tasarımımız kısaca bu şekildeydi ama benim en çok merak ettiğim bu kutudan neler çıkıyor? Hadi gelin kutusunu açalım. Dostlar, kutusunu ilk açtığınızda bu şekilde bir köpüğün içerisinde tüm kutu içeriği birlikte çıkıyor. Kutumuzdan öncelikle bir adet kullanım kılavuzu. Yine mouse hakkında takıldığınız herhangi bir nokta olursa kullanım kitapçığından faydalanabilirsiniz. Birçok detaya burada yer verilmiş zaten. Hemen ardından bir adet garanti belgesi ve sticker. Havit'in diğer ürünlerini görebileceğiniz bir adet broşür ve bence çok ince bir dokunuş olan grip tape'ler ve yedek skatezler çıkıyor. Kutu içeriğinde böyle şeylerin çıkması açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Burada mouse'un şarj standını bağlayabilmemiz için bir adet örgülü kablo çıkıyor. Bu kablonun bir ucu tip C, bir ucu da tip A girişli. Ve kablo kalitesi oldukça kaliteli görünüyor dostlar. Uzun zamandır bu kadar kalın bir örgülü kabloyla karşılaşmadım. Bu arada USB-A'nın da ucu altın kaplama dostlar. Yani şöyle görebilirsiniz, sarı bir kaplaması bulunuyor. Bu da 8000 Hz olduğu için bence iyi bir iletkenlik sağlayacaktır. Yine kutu içeriğinden devam edecek olursak dostlar, şöyle bir şarj standımız çıkıyor. Şarj standı zaten Havit'in alışık olduğumuz diğer ürünlerine oldukça benziyor. Bu kanalda daha önce incelediğimiz birçok mouse'ta da böyle şarj standı vardı zaten. Ancak bu şarj standını onlardan ayıran bir özellik dostlar, şarj standı hem de dongle yerine geçiyor. Yani 8000 Hz'lik bağlantıyı bunun üzerinden sağlıyoruz. Herhangi bir şekilde kutudan farklı bir dongle çıkmıyor. Ve kutu içeriğimizden son olarak da Mouse'umuzun kendisi çıkıyor ki mouse'un bence oldukça güzel göründüğünü siz de buradan görebilirsiniz. Şöyle yan kısımdan da gösterecek olursam oldukça güzel görünüyor. Evet dostlar, kutu içeriğimiz de bu şekildeydi. Bence fiyat bandına göre oldukça dolu dolu bir kutuya sahip. Özellikle kutu içerisinden bu şekilde grip tape'ler çıkması ve yedek skatezler bulunması oldukça güzel. Skatezlerin yedek olması bence en güzel şey dostlar. Hani grip tape'ler bence çok önemli değil ama yedek skatez olması güzel çünkü bunlar zamanla aşınabiliyor ve aşındığında harici bir skatez aramak yerine direkt kutudan çıkan yedekleri kullanabilirsiniz. Zaten bunun aşınması 1 veya 1,5 yıl kadar sürüyor. Bu süreçte de elinizde bir yedek bulunması her halükarda iyidir. Şimdi de dilerseniz gelin mouse'umuza biraz daha yakından bakalım. Dostlar, mouse'umuza biraz daha yakından bakacak olursak tasarımı oldukça sade ve hoş görünüyor. Kullanılan malzeme tamamen plastik. Burada mat bir siyah renk tercih edilmiş. Mouse'un yapısı simetrik bir yapıda ve arka kısmına doğru bir tane Havit logomuz bulunuyor. Yine yan kısımda da Havit yazısını görebiliyoruz. Burada makro atabileceğiniz ekstra butonlar var. Scroll tekerimize gelecek olursak oldukça sessiz çalışıyor ve gördüğünüz gibi orta kısımda kauçuk bir kaplama yapılmış. Bu sayede de parmağınız farklı yerlere kaymıyor. Tutuş açısına gelecek olursak dostlar, iki farklı tutuşta da mouse'u iyi bir şekilde kavrayabiliyorum. En azından benim elime çok iyi bir şekilde oturdu mouse. Diğer tarafına bakacak olursak burada herhangi bir şekilde ekstra butonumuz yok. Ön kısmına baktığımızda ise burada bir tane tip C girişi görebiliyoruz. Bu tip C giriş sayesinde dilerseniz mouse'u harici olarak şarj edebilir. Dilerseniz de kablolu bir şekilde kullanabilirsiniz. Alt kısmına geldiğimizde burada 3 farklı yerde skatez görüyoruz. Orta kısımda da ince bir skatez var. Yani toplamda 4 tane skatezimiz bulunuyor. Bu sayede mouse'umuz da iyi bir şekilde masada hareket edebiliyor. Burada DPI değiştirebileceğiniz bir tane butonumuz var. Üst kısımda gördüğünüz gibi herhangi bir DPI butonu yoktu zaten. Buradan DPI modlarını değiştirebiliyorsunuz. Buradaki switch sayesinde mouse'u açıp 2.4 GHz wireless veya Bluetooth modunda kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'ta yine muhtemelen iki farklı cihazı aynı anda bu mouse'a bağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz pinler sayesinde de dostlar manyetik bir şekilde şarj standına mouse'u oturtmaya yarıyor. Zaten üstüne koyduğunuzda direkt oturuyor. Herhangi bir şekilde bastırmanıza, bir şey yapmanıza gerek yok. Böyle koyduğunuzda direkt çalışmaya başlıyor. Yani şarj olmaya başlıyor. Şarj standımıza yakından bakacak olursak dostlar, yan kısımda RGB aydınlatması için bir bölümü bulunuyor. Yine aynı şekilde diğer tarafta da bu RGB aydınlatma bölümü bulunuyor. Burada gördüğünüz iki tane pini mouse'a takıyorsunuz, zaten şarj olmaya başlıyor. Küçük bir LCD ekranımız var. Zaten az sonra bunu daha yakından göstereceğim. Arka kısmına geldiğimizde ise burada bir tane tip C girişi bulunuyor. Bu sayede bilgisayar bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Burada ekstra bir tane butonumuz var. Az sonra bundan bahsedeceğim. Alt kısmına doğru geldiğimizde dostlar burada RGB aydınlatması için bir tane buton bulunuyor. Bu buton sayesinde RGB modlarını değiştirebiliyorsunuz. Dongle'ı bilgisayara ilk bağladığınızda dostlar RGB aydınlatması bu şekilde geçiş efektli olarak çalışıyor. Ön kısımda gördüğünüz gibi ekranımız çalıştı. Şöyle mouse'umuzu da ben hemen açmak istiyorum. Şu an Bluetooth modundaydı. 2.4 GHz modunu aldım ve şu anda gördüğünüz gibi Havit M5 Pro olarak ekrana geldi ve mouse'umuz çalışmaya hazır. Mouse'u standa da yerleştirdiğinizde dostlar hemen şarj olmaya başlıyor. Burada kaç milisaniyede çalıştığını, yani kaç hertzde çalıştığını görebiliyorsunuz. Hem de DPI olarak kaç DPI'de çalıştığını buradan takip edebiliyorsunuz. Ara ara bunlar değişiyor zaten. Yani ekranın oldukça kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle mouse'u ben kenara bırakmak istiyorum.
Gördüğünüz gibi bu logoyu da isterseniz bilgisayardan değiştirebilirsiniz ama ben şimdi oralara girmeyeceğim. Sadece değiştiğini bilseniz yeterli bence. Alt kısımdaki LED butonuna da şöyle basacak olursam gördüğünüz gibi farklı RGB aydınlatma modlarına geçebiliyorsunuz. Bunları da yine dediğim gibi program üstünden dilerseniz değiştirebilirsiniz. Mouse'umuzun tasarımı ve genel hatları da bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz teknik detaylara, daha sonra da oyun deneyimlerimle videomuza devam edelim.
Havit Gamenote M5 Pro Superlight'ın teknik detaylarına bakacak olursak kendisi öncelikle 3950 gibi çok güçlü bir sensör ile geliyor. Bu sensör 30.000 dpi'ye kadar çıkabilirken 750 FPS tarama hızı ve 50G ivmelenmesi bulunuyor. Ayrıca düşük lift-off mesafesi sayesinde oyunlarda mouse'u anlık kaldırıp yeniden konumlandırırken daha tutarlı bir kullanım sunuyor. Tabi bu mouse'u özel kılan detayımız da 8000 Hz raporlama hızı sunması. Özellikle 1600 DPI ve üzerinde oynuyorsanız ve sağlam bir sisteminiz varsa bunun avantajlarını kesinlikle görüyorsunuz. Tabi dilerseniz programı üzerinden farklı hertz ayarı yapabilirsiniz. Mouse'umuzun net ağırlığı 59 gram ve içerisinde 400 mAh'lik dahili bataryası bulunuyor. Şarj standı sayesinde oyuna veya işinize ara verdiğiniz her an bataryayı kolayca şarj edebiliyorsunuz. Yine şarj standı üzerindeki TFT ekran sayesinde DPI, lift-off mesafesi ve bağlantı bilgilerini takip edebiliyorsunuz. Ve mouse'umuzun switchlerinin tıklama ömrü de 100 milyon olarak belirtilmiş. Merak edenler için de bağlantı kablomuz 1,5 metre. Oyun deneyimlerime gelecek olursak açıkçası ben düşük DPI kullanıcısı olduğum için 8000 Hz'in nimetlerinden pek faydalanamıyorum. Bunun için en ideal DPI aralığı 1600 ila 3200 DPI aralığında kullanmak. Kendim genelde 750 DPI'de kullanıyorum. Ancak mouse'un hafif olması hızlı tepkiler vermekte oldukça yardımcı oluyor. Altında bulunan skatezler de oldukça iyi hareket kabiliyeti sunuyor. Kullandığım süre boyunca kablosuz bağlantıda kopma veya laglanma yaşamadım. Oldukça stabildi. Şarj konusundaysa zaten bir sorun yaşamadım. İşim olmadığında veya mola verdiğimde şarj standına bıraktığım için şarjım hep dolu oluyor. Yani genel olarak mouse'tan memnun kaldım. Teknik detaylarımız ve oyun deneyimlerim de bu şekildeydi.
Ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda Havit Gamenote M5 Pro Superlight inceledik. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer atladığım bir nokta veya kafanıza takılan herhangi bir soru varsa dostlar yorumlara yazabilirsiniz. Mouse'umuz hakkında son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar ben mouse'u oldukça beğendim. Eğer iyi bir bilgisayara sahipseniz ve rekabetçi oyunlar oynuyorsanız bence kesinlikle kendisine bir şans verebilirsiniz. Mouse'un 8000 Hz olması özellikle yüksek DPI'de oynayan arkadaşlar için oyun deneyimini bir üst seviyeye taşıyabilecek güzel bir detay. Onun dışında mouse ergonomisi kişiye göre değişir ancak dostlar bu mouse'un simetrik bir yapısı olduğu için bence bir sorun yaşamazsınız. Fiyat noktasında videoda fiyattan bahsetmeyeceğim dostlar ama kendisi ara ara indirimlere giriyor. Eğer indirimleri takip ederseniz iyi fiyatlara bu mouse'a sahip olabilirsiniz. Yine ben açıklama kısmına link de bırakacağım. Güncel fiyatları oradan da inceleyebilirsiniz. Bugünlük benden de bu kadar dostlar. Eğer incelememi istediğiniz farklı ürünler de varsa yine yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve buraya kadar izlediysen artık bir abone olup like atarsan sevinirim. Bay bay.